Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma ve şu an köyümüze hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hafta sonu biz bugün köye çıktık.
Elimi tut.
Kayınbabamlar çay topluyorlar.
Dede.
Onlara yardıma geldik.
Dede.
Nerede olduklarını şu an bilmiyorum. Aşağı tarafta çay topluyorlarmış. Biz de böyle yavaş yavaş iniyoruz.
Evet.
Dikkatli ol anneciğim.
Tamam.
Yavaş yavaş. Beni düşüreceksin yavaş.
Düşürmem, ben senden tutayım. Hadi.
Bu yeşillikleri, bu güzel şeyi, çay toplama anını sizlere göstermek istedim. Anneciğim güzel yürü. Yavaş düşer.
Dede. Biz de aşağı geliyoruz annemle.
Biz de aşağı gidiyoruz annemle. Evet.
Dede geliyorum. Annemi çağırdım geldim.
Bekle. Bekle. Dur. Bir dakika.
Basma basma.
Arkadaşlar şöyle aşağı doğru bir inelim. Daha sonra inşallah çekime devam edeyim. Şu gördüğünüz çubuklar fasulye çubukları. Fasulye dikmişler, böyle uzuyor ya fasulyeler. O şekilde böyle çubuklara sarılacak.
Hadi gidelim.
Şu tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar çaylık. Aşağıdan yukarıya doğru toplayarak geliyorlar. Oğlum durmuyor şu an. Oğlum anneciğim bir dakika durur musun? Düşeceğim ama. Dikkatli inmek lazım. Bir dakika.
Tamam.
Pis etmiştin ya. Buralar hep çamur. Ne işin var senin buradan aşağı?
Muhammed çocuk çaya gelmiş.
Nereye gidin gitsin.
Bu kadar atarlı olma.
Tutacağım seni.
Bir tane buldum. Ben mi yiyeyim? Avradan vereyim, uşağım vereyim.
Bakalım ne buldun? Hanifta. Dağ çileği.
Dön bakayım arkanı.
Tabii ki uşak. Şöyle patika yolu inmeyi şu an gözüm kesmiyor arkadaşlar. O yüzden böyle uzaktan göstermeye çalışacağım. Ama daha sonradan üst tarafları toplayacaklar zaten. Üst tarafları toplarken de yine o çay toplama anı çekim olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunlar çay. Fabrikaya ya da böyle değirmenlere gidip siyah çay olarak geri dönüyor veya işte yeşil çay yapıyorlar.
Oturuyoruz. Değil mi?
Yıldırım ne yapıyorsun?
Onları biz topluyoruz.
Gel. Gel hadi gel. Hadi sık. Sık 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 sık.
Yıldırım ne yapıyorsun?
Sen topluyoruz.
Gel hadi bir daha.
Torbasını kaç liraya topluyorsun? Kaç lira torbası?
Babamın makasını ver.
Topla. Nereye? Gaziantep'e mi? İşte Kurban Bayramı'ndan ya sonra ya dördüncü günü. Bakacağız yani durumumuza göre. Buradaki işleri bir halledersek inşallah o şekilde işte bakarız.
Bana bir şey dedim baba.
Ayşe ben senin yerinde olsam ikinci çaya gelmem.
3, 4, 4'e de geç.
İyi, iyi kocası bunu eve koyuyor.
O diyor ki
Kaç aydır yoksun?
Mayıs'ın 19'undan beri.
Mart?
Mayıs'ın 19'undan beri.
Mayıs, Nisan?
Bir ay.
Yani Nisan, Mayıs pardon kafam karıştı. Aa, bir ay işte bugün 18'i. Tabii.
Demek.
Araya laf kattın sen. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar karın çok geziyor diye. Hoca demiş ki karım demiş çok gezseydi bir gün de eve uğrar demiş.
Bir akşam da bize <laughs> uğrar demiş.
Ya Ayşe seninki o hesap.
Aa, niye öyle diyorsun? Gidiyorum geliyorum çünkü.
Sene 12 ay, sen 4 ayı buradasın.
Bir ayda, iki ayda kayınvalidemdeyim.
Tuba ben işimi iyi gördüm.
Ne 6 ay yok evde.
Ben vereceğim zaman onu dedim Sinan'a ki babasının maaşı çıkana kadar her çocuğun bana yapışmak zorunda.
Şartlı verdi.
Ha, şartlı verdin yani.
Evet.
Vallahi bu Trabzonlardan korkulur ya.
Aynen öyle.
Vallahi. Niye? Çünkü kocam da beni alırken bana dedi ki çay fındık zamanı bana hiçbir şey deme. Onun dışında ne istersen yaparım dedi.
Bak Trabzonlar ne kadar zeki, zeki ve akıllı.
Çok uyanıklar. Çok uyanıklar. Ah ah nasıl düştük buraya bilmiyorum. Çok uyanıklar. İyi gidi ya.
Yapacak bir şey yok.
Ya yaylalar doğru söylüyorum baba yaylalar.
Baba ben de topluyorum.
Topla oğlum, kaça topluyorsun?
Annen yukarıyı topla, orayı değil. Yukarı yukarı çık, yukarı.
Kaç lira kaç lira?
Yukarıyı çık, yukarıyı al.
Orayı toplamış baban. Şuraya çık. Heh, burayı toplayabilirsin. Kaç liraya topluyorsun?
Çok güzel.
5 liraya. Heh, aferin.
Hemen tepeden parasını tahsil et.
Hadi annem hadi topla topla. Heh.
Ben kalkıyorum.
Aa, bak babası gördün mü? Bak nasıl topluyor babası.
Bak ben de senin gibi topluyorum baba.
Hı hı.
Desene bir toplayırım.
Çayın üstüne koy. Çayın üstüne.
Toplaydı.
Altın köklerine bak bakalım.
Toplayırım. Çay toplayırım uşum. Gel gel, daha toplanmamış. Gel şunları topla gel.
Gel toplayalım gel. Gel sana toplayalım gel.
Hadi dedenle birlikte topla biraz da.
Tamam topla hadi bakalım topla hadi.
Topla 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 haydi.
Ha. Hadi hadi aferin hadi oğlum. Ha.
Sık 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 sık.
Heh.
Başladım.
Aferin başardı bak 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 içindekilere bak çaya bak içinde.
Evet, başardı. Ama biraz daha doldur poşetini ondan sonra.
Hadi doldur doldur doldur. Böyle ha. Tamam.
Şimdi birilerini... Baba.
Efendim.
Çay toplayacağım.
Buralarda herkes kendi bahçesinin içerisine aile mezarlığını yapıyor arkadaşlar. Ben ilk gördüğümde çok şaşırmıştım. Çünkü Gaziantep'te böyle bir şey yok. İnsanlar bağının bahçesinin içerisinde belirli bir böyle bölge ayırıp da bir mezarlık vesaire bir şey yapmıyorlar. O yüzden ben çok şaşırmıştım. Ama öyleymiş. Yani mezarlık tabii ki şey var. Yani ayrı böyle şehirde ya da ne bileyim köyün içinde böyle devletin mezarlığı var. Ama genel olarak insanlar kendi bahçesinde belirli bir yer ayırıp burası bizim aile mezarlığımız deyip bahçesinde işte çayını fındığını toplamaya geldiği zaman ya da işte köye geldiği zaman sürekli ziyaret etmek amaçlı böyle bir şey yapmışlar. Şaşırmıştım ama şu an çok normal geliyor. Çok da mantıklı geliyor açıkçası. Bu şekilde onu da size göstermek istedim. Yani gördüğünüz gibi bakın fındık, fındıklar, fındıkların içinde bir mezarlık, işte çay, çayın içinde bir mezarlık. Bu şekilde yani. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, inmesi çıkmaktan kolaydı tabii ki. Şu an çok yoruldum. Bu şekilde böyle sohbetli, muhabbetli, iki işte dedikodulu falan çay toplanıyor. 3-4 gün sürüyor tabii. Yani bizim kendi çayımız. Belki de bu sene çok az, 2 günde bitecektir. Bu şekilde sizlere de göstermek istedim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Çayları toplayıp şöyle içine koyuyorlar. Daha sonra bunu bu şekilde tarttırıp satıyorlar.
Canım benim.
Ben buraya geldim çay toplamaya.
Aferin benim oğluma.
Hadi ver.
Tut.
Abur cuburlar.
Çay topladın ya o kadar. Bak dinlenmeye geçiyor.
Efendim.
Kolay gelsin Emine yenge. Bereketli olsun.
Haktı.
Nasılsın?
İyi tarafı.
İyi, çok şükür. Allah yardım etsin. Zor.
Yalvardım buna sabah beni götürme. <laughs> Hazır adam geldi beni bırakın geri kaçmadı ki.
Sensiz yapamaz o çaylıkta.
Aynen öyle ama gezme ben siz yapabilirim.